Peki hocam, kozmetik akupunktur ne işe yarar?
Kozmetik akupunktur vücudumuzun kendi iç enerji dengesini sağlayarak yüzümüzde, dekoltemizde veya elimizde hedeflenen bölge neresiyse o bölgede daha fazla hücre iyileşmesi ve o bölgede gençleşme olarak adlandırabileceğimiz mevcut daha yaşlı, daha yorgun olan görünümün iyileştirilmesine yarar. Kozmetik akupunkturda aslında olay şu: biz bedeni enerji dengesini balans haline, denge haline getirmeye çalışıyoruz. Enerji durumunu denge haline getirmeye çalışıyoruz. Daha sonra da uyguladığımız noktalarla, akupunktur noktalarıyla bedenin kendi iç enerji sistemine şunu söylüyoruz. Git ilgili bölgedeki onarımı başlat. Bu ilgili bölge yüz olabilir, dekolte olabilir, el olabilir. Kozmetik akupunkturda teknikte biz yüze herhangi bir kimyasal ajan enjekte etmiyoruz. Yüze herhangi bir başka bir ajan uygulamıyoruz. Tamamen vücudun kendisinin iyileşme dinamiklerini arttırarak, vücudun kendini yenileme kapasitesini arttırarak hedef dokuyu gösteriyoruz bedene ve orada bir iyileşme, gençleşme meydana geliyor. Kozmetik akupunktur mantık olarak bu şekilde işliyor.